Kim Milyoner Olmak İster adlı bilgi yarışması programında sorulan bir soru çok dikkatimi çekti. bin dokuz yüz seksenlere kadar hangi ülkede gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik veya fakir olan çocuklar bazen açık arttırmada satılarak zorla çalıştırılmıştır? Yarışmacı kadın şıklarda beliren Avrupa ülkelerini gördüğü zaman çok şaşırdı ve şöyle dedi: Kenan Bey, Orta Doğu veya Asya ülkeleri denseydi hiç şaşırmazdım. Şu an şaşkınım diyerek aşığı olduğu Batı'nın gerçek yüzünü acı içinde görmüş oldu. İşte Batı toplumunun gerçek yüzü budur. Sözde muasır medeniyet dedikleri Batı'nın örterek gizlemeye çalıştıkları kirli yüzü budur sevgili kardeşlerim. Ve hala bu kirliliği örnek alanlarında gerçek yüzü de budur. Ne demiş Aliya İzzet Begoviç? Bunu hiç unutma evlat. Batı hiçbir zaman medeni olmamıştır ve bugünkü refahı devam ede gelen sömürgeciliği döktüğü kanla akıl